Tamam. Tamam. Bu gecede uykularım Böldüm günüm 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 Senin için Terk etmedim bu diyarı Kaldım günüm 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 Senin için kaldım gülüm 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 senin için kaldım gülüm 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 senin için terk etmedim bu diyarı kaldım gülüm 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 senin için Kaldım gülüm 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 senin için Kaldım gülüm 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 senin için Şimdi senden çok uzakta ne olduysa oldu hafta Bıraktı son durakta Geldim günüm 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 senin için Geldim günüm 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 senin için Geldim gülüm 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 senin için Bıraktığın son durakta Geldim gülüm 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 senin için. Geldim gülüm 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 senin için. Geldim gülüm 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 senin için. Nurşanide halk kalmadı. Tutacağım dal kalmadı, geçti bahar gün kalmadı. Soldum gülüm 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 senin için. Soldum gülüm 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 senin için. Soldum gülüm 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 senin için Geçti bahar gül kalmadı Soldum gülüm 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 senin için Soldum gülüm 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 senin için Soldum gülüm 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 senin için. Teşekkür ederim.